Veletler hadi simit oynayalım.
Oyna it, mit, siktir, ol, git.
Salak. Hadi büyüklük yapıyorum, sayıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, simit. Orospu çocuğu.
Niye sıfırıyorsun lan?
Dostum simit oyna, simitin sert yavaşım var. Amına koydum.
Oğlum abime mi bulaşıyorsunuz lan siz? Oğlum siz benim abime mi dalaşıyorsunuz lan?
Expo! Kavga mı ediyorsunuz lan siz?
Ha siktir. Kaç, kaç, kaç.
Saklan, saklan, saklan.
Neredesiniz?
Konya yolundayım. Bu ne lan orospu çocuğu? Kundakta mısın?
Köpeğe sıkmışlar.
Ses çıkarma.
Yine kavga mı ettiniz?
Hayır anne ya, bize bulaştı kahpeler.
Siz niye kavga ediyorsunuz?
Oyun oynuyorduk, çok sert vurmuşum sözde.
Abime bulaşanın kanı yerde kalmaz ha.
Yürüyün önümden hadi eve. Yemek hazır.
Acıkmıştım vallahi bak.
Bir dana kebap yeriz anne ya.
Soracağım size hesap, kavganın bedeli.
Anne hak ettiler öyle diyorsun da hak ettiler dostum ha.
Yemek ver anne.
Komşu komşu merhaba.
Merhaba tatlım, bu kavga olayı ne acaba?
Ben de bilmiyorum, şimdi hesaplarını soracağım.
Sorsa niye dersin tatlım, bu kaçıncı oluyor? Geçen de Melis'in çocuğunun götüne sopa sokmuşlar.
Abi bu karı onu nereden biliyor amına koyayım?
Neyse çocuklarım, aç mısınız siz?
Tam bizimkileri de doyuracaktım.
Anne anne çok teşekkür ederim.
Oh bugün de doyduk, bugün de doyduk ha.
Afiyet olsun.
Vallahi. Ay kardeşim.
Adamlar dana kebap yiyor abi. Abi dana kebap abi, dinde kitapta yok abi.
Üzülme, kıyamam, ben de sana yarrağımı yedireceğim. Bu arada abone olup yorumlara Discord'unu belirten iki kişiye Ceyto ile beraber yemek ısmarlıyoruz. Kırın lan şu butonu, basın lan. Neyse olsun, karnımız doydu şükür.
Yani yukarı oturalım komşu.
Olur tatlım, çocuklar siz de kardeş kardeş oyun oynayın, tamam mı?
Sizin gibi komşuyu sikeyim lan ben. Kafana mi sikerim o kafanı.
Zengin misiniz lan siz?
Et ver oğlum, etleri ver, öldürürüm lan seni.
Hayır hayır.
Lan buraya öldürürüm seni ha.
Yok vermiyorum yok.
Et ver, çıkarsam yukarı ananı sikerim, et ver.
Ha şöyle yola gerek kardeş ha.
Bak nasıl yiyorum etlerinizi.
<laughs> Defolun lan buradan. Uzayın lan.
Kafanı bükme küçük Emrah gibi. Orospu çocuğu. Tabii. Amına kodumun oğlu. Gel gel gel, annemize uslu gözüküyor. Anne anne bunlar bize vurdu kaçtı anne.
Bak göz damla bakıyor, beni dövdüler.
Benim çocuklarım mı yaptı bunu?
Senin çocukların vurdu bize ya.
Ne diyor bunlar?
Beni tehdit ettiler, çükümü koparacaklarmış öyle diyorlar.
Zaten yok ki oğlum, içinden açıyor baksana.
Ay eşek sıpaları, hemen konuşup geliyorum.
Ne yaptınız siz?
Anne vallahi çok güzel gözümüz önünde et yiyordu, bize darp ettik, etlerini aldık.
Hakkını verdik bacım.
Bacım mı? Bu boyla ne anlatıyorsun orospu çocuğu?
Anne ben meme istiyorum, süt istiyorum.
Anne ben de istiyorum.
Sen benim yarrağımı ye.
Kapı çaldı.
Senin oğulların benim çocuğumu zorbalamış, etlerini almışlar.
Şeytan piçler. Analarına şikayet ettik hepsini.
Benim oğullarım öyle bir şey yapmaz.
Ne demek yapmaz tatlım, bildiğin darp etmişler.
Bir dakika, telefon çalıyor.
Ay şeytan suratlıya bak.
Sen beni emzirecek mi? Sende var mı meme?
Ayşe Hanım siz misiniz?
Alo evet.
Sizin çocuk daha yeni sınavdan düşük not almış.
Yapmayın be hocam. Evde o kadar ders çalıştırıyorum.
Her şey anlarında isim soyisim yerine Polat Alemdar yazmak ne demek? 30 almışlar sınavdan.
Gerçekten 30 mu aldılar hocam?
15 değil miydi lan?
Tamam hocam, ben kendileriyle konuşacağım.
Neyse tatlım, biz gidiyoruz, görüşürüz. Bu arada benim çocuklar 90 aldı.
Hep bu orospu çocuğu yüzünden. Ya bu velet hiç derste susmuyor ki ders dinleyeyim. Amına kodum piçi.
Neyse komşu, sonra görüşürüz. Ben bir bizimkilerle konuşayım.
Bence de bir konuş tatlım. <laughs> 30 ne yok?
Kopya çekmesi bir sikim yapamazlar kahpeler.
Ben sizin için saçımı süpürge yapayım, ev temizleyeyim, gideyim dışarıda çalışayım, siz 30 alın.
Hayır 15.
En azından ben 30 aldım. Bu piç 15 aldı.
Ne yani 15 aldıysak da hakkımızı aldık kardeş.
Bir dahakine söz yüksek not alacağım.
Hep aynı şey.
Anne vurma ya.
Ah!
O ne abi, götünden mi siktiler orospu çocuğu?
Gidin gözüm görmesin sizi evi temizleyene kadar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yüzünden dayak yedik. Gel.
İpneler deşek. Katliam çıkarak öldürek onları.
Evlerine baksana zenginler ya. Bir de bizimkine bak amına köpek kulübesi gibi. Sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda.
Söyle abi.
Sen daha yeni doğduğunda babamız bir sandık hazırladı. Bu sandığın içinde kılıçlar var. Kılıcı alıp gidip o çocukları dövüp darp edelim.
Abi ya tarih olacağız ya da soylarını kurutacağız piçleri.
Babamın emaneti. Baba emaneti değil, baba yarrağı gibi şuna bak. Al eline kılıcı, öldüreceğiz piçleri.
Abi gel tezgah kur evlerine, gel çıkışlarına pusak.
Çocuklar ben bir markete gidip geliyorum.
Abi biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Ayak sesleri var.
La Casa de Papel.
Al eline kılıcı, hazır mısın? Gel gel, neredeler bunlar? Uyuyorlar bunlar, uyuyorlar, uyuyorlar, uyuyorlar. Vallahi uyuyor. Kalkın lan kahpeler.
Kahpelerin öyle kalkın lan ayağa kalkın.
Oğlum sizin yüzünüzden dayak yedik lan, sizin yüzünüzden. Küçümsendik lan.
Lan küçük böyle cüceler.
Aynı boydasınız. Hatta onlar daha uzun. Geç kenara. Amına kodumun dölü. Çıkartın lan üstünüzdekilerini.
Oğlum çıkarsanız abimi dinleyin lan kahpelerin oğlu.
Et buldum. Ananı elmas kolye buldum anama. Et yiyeceksin mi?
Olur abi et yerim.
Al benim eti ye.
Ben bu alemin babasıyım tamam. Bundan sonra sağda solda beni görürseniz baba diyeceksiniz, anladınız mı lan?
Amına koyayım şu boyla kestiği racona bak. Orospu çocuğu sikimden daha küçüksün lan.
Abi konuşuyorsun da önemli olan işleri haberin olsun ha.
Lan sen ne işler yapabilirsin?
Pardon ya.
Git annenin sütüne mi? Koş geç lan şuraya geç. Sizin yüzünüzden azar işittik yavşaklar.
Abi bunları öldürek.
Oğlum öldürürsek başımız yanar lan. Bunlara intihar süsü vermemiz lazım. Çık pencereye çık. Ananızı sikerim lan. Ananızı sikerim. Kaybol.
Abi ne yaptın? Adamları öldürdün.
Kaç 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 kaç. Çıkmamız lazım kaç.
Ananı satayım.
Kaç. Ana geldi, ana geldi. Camdan atladım. Oo bacağım kırıldı.
Abi.
Gel gel tutuyorum seni gel tuttum gel.
Yarışmacımız Yaşar
Abi korkuyor.
Atla oğlum atla atla lan.
yürüyor.
Abi.
Oğlum atla çabuk gelecek atla.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Sen nasıl öyle koşuyorsun? Süper. Anne anne anne.
Efendim bu üstündekiler ne?
Bir hediye aldık anne. Kolye annem. Sana daha iyileri feda olsun.
Ya oğullarım benim.
Sana feda olsun annem. Burada en büyük desteği olan kardeşimdi benim. Köşede dilendirdim piçi.
Hakkımla dilendim hakkımla.
Annem.
Oğlum benim.
Meme meme istiyorum meme meme.
Altıma sıçtı.
Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutma.